Merhaba arkadaşlar. IXIRPOS eğitim videolarına devam ediyoruz. Bu videomuzda bar bölüm ve gider türleri tanımlamalarını yapacağız. Bar bölüm kısmında işletmemizde yazıcılarımızı nerelere konumlandırıyorsak onların tanımlamalarını yapıyoruz. Kasa, mutfak ve bar seçeneklerini biz otomatik olarak ilk kurulumda sabit tuttuk. İsterseniz siz bunları seçip düzenle deyip değiştirebilirsiniz ismini. İsterseniz de yeni bir tane ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bazı müşterilerimiz bazı siparişlerin hem mutfaktan hem de bardan çıkmasını istiyor. Örneğin pizza menü düşünelim. Pizza menünün içeceğini bardan, pizzanın kendisini de mutfaktan çıkmasını istediğimizi düşünüyoruz. Bu durumda kafa karışıklığı olmasın diye bir bölüm, bar bölüm tanımlayabiliriz. Mesela şu şekilde bar, mutfak diye tanımlarsak ileride ürünlerimizi eşleştirirken hangi ürünlerin hem mutfaktan hem bardan çıkacağını belirlemek için bu şekilde isim kullanmamız daha uygun olur. Burada mutfak ekranında çıksın seçeneğimiz daha sonraki videolarımızda da göreceğiz. Mutfak ekranında bu siparişlerin çıkmasını sağlıyoruz. Nasıl? Mutfak ekranında pizza mesela çıkması gerekiyor ama içeceğin çıkması gerekmiyor. Bu durumda mutfak seçeneğimize gelip mutfak ekranında çıksın dememiz yeterli arkadaşlar. Ne olacak? Ürün sipariş edildiğinde eğer ürün mutfakla eşleştirildiyse o mutfak ekranında çıkacak. Eğer eşleştirilmediyse çıkmayacak arkadaşlar. Bar ve mutfak tanımlarımız, bölüm tanımlarımız bu kadar arkadaşlar. Siz de kendiniz işletmenizde yazıcılarınızı nereye koyuyorsanız istediğiniz isimle onları tanımlamanız yeterli. Gider türlerine gelecek olursak, gider türlerinde 13 tane gideri biz sabit tuttuk. Burada gider kayıtlarınızı sistemimize işleyebiliyorsunuz. Dükkanınızda harcamaları girebiliyorsunuz. Ama biz bu 13 kaydı silmenize izin vermiyoruz. Çünkü arka planda personel giderleri gibi, malzeme alımları gibi seçeneklerde arka planda hesaplamalar yapıyoruz. Ama siz yeni bir gider türü buraya ekleyebilirsiniz. Burada olmayan varsa onları tanımlayabilirsiniz ya da pasif edebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda yazıcı ayarlarımız ve ürün gruplarımızı yapacağız. Yazıcı ayarlarımızda da bar bölüm eşleştirmelerin tanımlamalarına değineceğiz.